Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günler, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyaz insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Öyle hiciv yaparım ya, taşlama yaparız. Hüseyin, ben, Seni, sen neredesin Seni? Seni yedi seni. Bu arkadaşlar, konuşacağımız konu isim olarak. İsim olarak. Sabin, SABİNA, Sabrina isminden bahsediyor. Bu isim arkadaşlar, bu isim çok eski tarihlerde bizim Amazon İskitlerin kullandığı kelimedir arkadaşlar. Kelimedir. Bu kelimenin manası arkadaşlar kız kaçırmaktır. Kız kaçırmaktır. Çünkü o zaman arkadaşlar bakın çok sayıda kız kaçırma olayı oluyor. Hala bugün devam ediyor mu bilmiyorum. Türk Turan toplumunda bu da var arkadaşlar. Bu da var. Kız kaçırma olayı her zaman vardır. Ve bu olaya arkadaşlar verdikleri isimler budur işte. Sabin, SABİNA, Sabrina. İşte buradan geliyor. Buradan geliyor. Ve bayağı bu arkadaşlar bunun üzerine oralarda çok ezgiler yazılıyor. Ezgiler. O zaman onların çalgıları ya. O eski çalgılarla falan falan derken bu işin tabi hala hazırda çünkü bunlar değil mi? Türk Turan toplumu arkadaşlar. Çünkü bunlar hep dönüyorlar. Dönüyorlar çünkü aynı şekilde hep bu Kafkasya, Hindistan'da geçen, Çin'de geçen olaylar bunlar. Anadolu, Mezopotamya, Mısır hep birbirine. Bunlar hepsi birbirine bağlıdır arkadaşlar bakın. Hep birbirine bağlıdır. Sabin, Sabrina ismi. Çünkü öyle şeyler oluyor ki arkadaşlar ki o zamanlar çünkü hep gruplar olduğu için kendi gruplar. O zaman kızlar aile içinde çok kız sayısı fazlaysa arkadaşlar çünkü bunlar da belli bir şey karşına karşı tarafa satış yapıyorlar yani. O zaman işte evlenme olayı böyle oluyor işte. Alışveriş, alışveriş. Kimi ailede fazla kız çocuğu olmadığı zaman kaçırmalar oluyormuş arkadaşlar. Erkek çocuk fazla bu sefer kaçırma olayları oluyor. Bunun dışında arkadaşlar bu kaçırma olayından çok acı olaylar yaşanıyor. Kabile arası kavgalar başlıyor. Aşiretler arası kavgalar başlıyor. Çok sayıda. Çok sayıda. Hikmet, sen de şu ikinci Katerina'yı kaçıramadın ya. 250 sene beri bekliyorsun şu kadını ya. Bak anlatıyoruz bu Sabina'yı. Hikmet diyor ki açma yaramı diyor. Derdimi açma falan filan. Hikmet hala bizim ikinci Katerina'ya aşıktır. Hala onu düşünür. Neydi? Diğer ismi? Semiramis. Aha Semiramis. Güzel güzel. Dedi ki hiciv yaparız. Hiciv yaparız. Biraz da rahatlarız. Öyle denir. Biraz da rahatlarız. İşte bu arkadaşlar isim buradan <laughs> geliyor. İsmin kökeni buradan. Değil mi? Her zaman olmuştur bu. Kaçırma olayı. Kabileler arasında oluyor.
Ve savaşlara neden oluyor. Savaşlara neden oluyor arkadaşlar. Çünkü bu adamların baz aldığı tarihler 2 milattan önce 2500 3000 lira ya. Bakın baz aldığı tarihler Amazonlarda ya. Amazonlarda yani. Bu halkın devamı değil mi? Tam Mısır'a kadar bir yerleşmesi var işte hepsi hep beraber. Çünkü İskitler bunlar. Topiler diyor aslında. Topiler, Guaraniler, Munduruklar. Bakın değişik değişik kollar vardır. Değişik değişik. Munduruk. Ben Türk demek arkadaşlar. Turuk. Mun. Turuk. Ben Türk. Brezilya'da arkadaşlar. Dedik ya. İsimler böyle türlü. Bir isim daha vardı. Neydi o isim? Elif arkadaşlar. Elif ismi. Bu da Asurlar'da arkadaşlar. Bakın Asurlar'da. Asurlar'da bunu da Fransızlar ve Alman çözmüştür. Üniformlardan çözülen o zamanki sayısını falan çözdüğü şeyler arkadaşlar. Yani. Çok Asurlar'ın çözdüğü. Elif ismi öküzün başı demek arkadaşlar. Öküzün başı, öküzün boynuzları demektir. Elif. Bak bu isim de daha ileriki zamanda başka ne oluyor yani? Nereye geçiyor yani? Çünkü arkadaşlar bakın. Bu Sami dilleri olarak bilinen diller hepsinin özü Türkçedir. Buradan alınmıştır bütün kelimeler. Arkadaşlar unutmayın, Türkçeden alınır hepsi. Üzerine eklemeler yapılır. Önden, baştan, sağdan, soldan. Nereden yaparsanız yapın yani. Özü hep Türkçe'ye çıkar. Hepsi. Hepsi arkadaşlar. Elif kelimesinden geldiği yer Asurların içidir arkadaşlar. Asurlardan geliyor. Asurların içinden geliyor arkadaşlar. Dedim bu şekilde bir anlatalım biraz. Hem de biraz şey yaparız. Tulaat yaptık öyle değil mi? Hikmet. Sen hala bekliyorsun ha. Hala bekliyorsun Hikmetçiğim ya. Bırak sen şu Beşir'i yakalayamadın bir kere ya. İşte arkadaşlar. Türkçe olan isimlerin hepsinden türeyen değişik kelimeler vardı işte. Bu çünkü Sami dil olarak bilinen Arapça dil. Bunların hepsi özü Türkçedir arkadaşlar. Özü hepsi Türkçedir. Çünkü Türkçe doğurgandır, yapışkandır, bitişkendir. Bitişkendir arkadaşlar. Ve dedim ya, 41 ana lehçe. Ayrıyeten Dravidian lehçeyle beraber 50'ye yakın lehçe vardır ya. 51'e yakın lehçe vardır. Ve dünya dilini oluşturdu arkadaşlar. Bunlardan doğan binlerce şive vardır ya.
Binlerce şive var arkadaşlar. Üzülüyorum şu adam gibi dedim ya, şu ülke tamamen o Türk Turan dünyamız bu dil bilimi üzerine bir ağırlık verse bakın her şey tamamen meydana çıkar arkadaşlar ya. Tamamen meydana çıkar hepsi. Ama gitmek istemiyor maalesef. Maalesef birileri engelliyor yani. Engelliyor, engelliyor arkadaşlar. Bileceğiz işte. Bugün <laughs> SABİNA, Elif isminin nereden geldiğini, kök icabı nereden geldiğini anladık arkadaşlar. Anlattık işte. Hepsi Türkçedir. Hepsi Türkçedir arkadaşlar. Hepsinin bir manası var dedim ya. Daha sonra bunu değişik değişik manada sokmuşlardır yani. Sokmuşlardır. Çıkartacağız biraz arası, anlatacağız yani. Anlatacağız. Dedim ya arkadaşlar insanımız Türk Turan tarihimizi sevecek. Yüreğini yaşatacak. Çünkü özüdür, mayastır. Mayastır. Tarih arkadaşlar bakın. Tarih yapana saygılı kalmak şartıyla gerçek anlatmak şartıyla o da bizim boynumuzun borcudur. Sadık kalacağız o insanlara ya. Bak çıkartmışlar, yazmışlar. Bakın arkadaşlar iyi de olur, kötü de olur, hiç değişen bir şey yoktur. Ama gerçeği söylemektir. Çünkü her şeyin başı gerçektir arkadaşlar. Her şeyin gerçektir, her şeyin üzerindedir ya. Bu da Türk Turan tarihidir ya. Bu da Türk Turan tarihidir arkadaşlar. İşte bunları çoktan anlatın. Seyretsinler, beğensinler, yüreğinde yaşasınlar ya. Devasa bir tarihimiz olduğunu bilsinler yani. Bilsinler. Ve dedim ya o Türk Turan tarihi bunların gelecekte hep pusulası olur. Bunları kimse yıkamaz arkadaşlar. Safsatalara inanmazlar. Hep bilim yolundan, merak, sorgulama bilim yolundan giderler. Bilim yolundan giderler. Ve gerçeğin sırrına ulaşırlar ya. Gerçeğin sırrına ulaşırlar. Bize de elimizden geldiği kadar anlatmak, dedim ya, bu da bizim boynumuzun borcudur. Atalarımıza, Kök Tengri'ye, Türklüğümüze, Turan'ımıza, Atatürk'e borcumuzdur arkadaşlar bu. Töremize, yasamıza hep borcumuzdur bunlar. Saygılarımı sunarım. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ne mutlu Türk'üm diye saygılarımla.